Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomda sizlere tığ işi yeleklerde kullanabileceğiniz, eto şal yapabileceğiniz güzel bir modelden bahsedeceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben e, modelin yapımı için yedi no tığım var burada ve alize tüysüz olandan arkadaşlar, tığ ile örülen iplerden e, yeleklik ip ve e, bu ipten göstereceğim. Siz dilediğiniz iplerden yapabilirsiniz. Tabi yelek yapacaksanız e, yeleklik ip, eto şala yapacaksanız biraz kalın ip de yapabilirsiniz. Kalın ipten de yapabilirsiniz. Ben zaman kaybı olmaması için bir miktar zincir çektim ve burada çekmiş olduğum zincire hemen kenar zincirine ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört. Hemen bu şekilde elimi koymuş olduğum yerden itibaren dört tane zincir çektim ve tığımın başına ipimi aldım. Bu kısma bu şekilde bir batım yaptım. İki tanesi kaldı tığımda. Tekrar aynı şekilde bir tane daha batım yapıp topladım. Zincirim ile birlikte üç dolgu yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım ve yine tekrar buraya bir yine topluyorum arkadaşlar. Yarım trabzan yaparak topluyoruz. Yine tekrar bir tane daha yaptım ve hepsini şimdi tığımda dört tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Bir tane sıkıştırdım. bir, iki zincir çektim. Buradan tığımın başına ipimi aldım. Hemen şu kısımdan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü zincirin içine hemen bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen yanındakine bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir tane ikili trabzan, yine yanına bir tane daha. Bu şekilde yan yana her bir zincirin içine altı tane trabzan, ikili trabzan yapıyoruz. iki, dört ve beş, bir tane daha yapıyoruz. altı. altı tane ikili trabzandan sonra bir, iki zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan yine sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü. Dördüncü zincirin içine yine aynı şekilde ilmekleri toplayarak üç, üç defa batıyoruz. İkisini çektim. Şimdi dört tane kaldı ve burada bir, iki, üç tane zincir, aynı zincirimizin içine aynı dolgularımızı yapıyoruz bu şekilde.
üç ilmek kaldı. dört ilmek ve hepsini birlikte toplayıp sıkıştırdık. Tekrar bir, iki zincir çektik. Yine bir, iki, üç, dördüncü zincirin içinden yine arkadaşlar bu şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. altı tane trabzan yapıyoruz yine arkadaşlar. Modelin kurulumu için on üç ve katlarında zincir çekebilirsiniz. Tabi e, yelek yapacaksanız lastik üzerine de yapabilirsiniz yeleğe. Şimdi yine sayalım. iki, dört, beş ve altı. Burada iki tane zincir çekiyorum. Yine tekrar başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirimin içine tekrar aynı şekilde bir önceki yapmış olduğumuz gibi su taşı yapıyoruz arkadaşlar. Su taşına benziyor. Bu şekilde ilmeklerimizi toplayarak yapıyoruz. üç tane dolgu yaptık. bir, iki, üç tane zincir çektik. Arasında hemen üç dolgu daha yapıyoruz. Aynı göstermiş olduğum gibi. dört tanesini birlikte topladık ve kapattık. Burada yine bir, iki zincir çektik. Yine sayıyoruz. Bir, şu kenardaki zinciri unutmayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Evet, sayalım tekrar. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde altı tane ikili trabzan yapıyoruz. Her bir zincire batım yaparak şu sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. Evet, son kısma geldik. Sıra sonuna yine aynı şekilde dolgularımı yapıyorum. üç tane zincir çektik. Yine aynı şekilde üç tane daha dolgu yapıyoruz. Topladık. Bir tane zincir. Yine kenar kısma şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Ve tığımın başına ipimi doladım. Geri dönüyorum. Ve aynı bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi dolgular yapıyoruz. Aynı zincirin içine bu şekilde tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip yine ikinci dolgumu yapıyorum.
Bu sıramızı da bir alt sıradaki gibi gidiyoruz arkadaşlar. Yine zincirimi çekiyorum. altı tane ikili trabzan yapmıştık. Aynı trabzanların tepesine trabzan yaparak gidiyoruz. Dolguların üstüne dolgumuzu yapıyoruz. Su taşı diyelim artık, su taşının içine su taşımızı yapıyoruz. Sayalım iki, dört, beş, aynı trabzanların üzerine yaptık. bir, iki, üç zincir ve aynı dolgumuzu yapıyoruz. Ve diğer kısma geldiğimiz zaman modeli koyacağız. üç. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Aynı bu şekilde devam edelim. Evet, son kısma geldik. Burada ise yine kenar trabzanımı yapıyorum. Burada bir tane zincir çekip geri dönüyoruz. Şimdi model kurulumu arkadaşlar. Buraya bir tane sık iğne yaptık. Yine şu kısma bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bu su taşının arasındaki zincirin içine iki tane sık iğne yaptık. Tekrar şu kısma da bir tane sık iğne yapıyoruz. Yine aradaki zincire iki tane sık iğne. Ve burada görmüş olduğunuz altı tane ikili trabzanımızın hemen tepe kısmına bir tane sık iğne daha yaptık. Burada tığımızın başına üç kez ipimizi alıyoruz. iki, üç. Hemen şu kısımdan tekrar altı tane çekmiş olduğumuz yapmış pardon yapmış olduğumuz trabzanın son kısmındaki trabzana batıp iki, iki bu şekilde çektik ve iki tane ilmeğimiz kalıyor. Buradan bu şekilde bir tığımızın üzerindekiyle birlikte üç oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinciyi hemen bu batmış olduğumuz yerden tekrar aldık. Şimdi bunları ikişer ikişer topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on bir, on iki oldu. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Bu şekilde hemen şu batmış olduğumuz yere sık iğne ile birleştirdik. Bu şekilde yaptıktan sonra geriye çeviriyoruz hemen modelimizi. Buradan arkadaşlar şu şekilde yaparak yine bu batmış olduğumuz yerlerden bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımıza batıyoruz. Hemen şu yanındaki altıncıyı ise hemen şu kısımdan batıyoruz. Diğer bir tanesinden şu şekilde sabitleyerek sık iğne yaptık. Ve burada artık devam ediyoruz. Yine bu aradaki zincirimize iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki. Şimdi şu kısmı göstereyim. Bu şekilde modelimizin biri oldu. Şimdi burada iki tane sık iğne, dolgumuzun tepesine bir tane sık iğne, yine aradaki su taşının zincir arasına iki tane sık iğne, yine dolgumuzun üstüne bir tane sık iğne yapıyoruz. Yine aradaki zincirimize iki tane sık iğne ve altı tane dolgumuza ilk baştaki trabzanımıza batım yaptık ve ikinci modelimizi yapıyoruz. Burada yine tekrar bir, iki, üç tığımızın başına ipimizi aldık. Sondaki altı tane trabzan olan yere bu şekilde battık. iki, ikişer ikişer topladık. Tığımızın başında iki tane ilmeğimiz kaldı. Burada yine topluyoruz. üç oldu. Yani ilmeklerimizin hepsini birlikte sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, pardon on iki ve on üçüncüyü bir ön sırada on iki tane almıştık arkadaşlar. on üç arkadaşlar, on üç tane yapıyoruz. on üçüncüyü de bu kısımdan aldık bu şekilde ve her birini ikişer ikişer on üç tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, hepsini birlikte bu şekilde çektik. Ve şimdi ise yine ters tarafını çeviriyoruz. Şu kısımdan yine bir batım yapıp bu şekilde sık iğne kaydırma tekniğiyle arkadaşlar birleştirdik. Ve tekrar şimdi geriye dönüyoruz. Buradan sık iğne yapıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, yine beşinciyi de şu kısımdan alıyoruz. En son altıncıyı bu kısımdan şöyle aldım ve diğer kısımdan çıkartarak bir tane sık iğne yaptım. Ve yine bir, iki sık iğne, aradaki dolgumuzun üzerine bir sık iğne, yine su taşı arasına iki sık iğne, bir sık iğne, tekrar aynı şekilde iki sık iğne olarak bu şekilde ördük. Modellerimizi bu şekilde koyarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, yine model kurulumu ikinci modelimize geliyoruz. Üçüncü. Şimdi şöyle arka kısmını çevirelim arkadaşlar. Bu şekilde modelimizi yaptık. Şimdi tekrar aynı modeli nasıl yapıyoruz? bir, iki, üç tane tığın başına doladık ve dolgumuzun bu kısmına iki, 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 iki tanesi kaldı. Burada Tığımızın başındakiyle birlikte üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncüyü hemen şu kısımdan alıyorum. on üç ve ikişer ikişer topluyoruz. İkisini bir topluyorum. İkişer ikişer yine bu şekilde toplayarak hemen modelimi şu şekilde ters çevirdim. Buradaki dipteki trabzana sık iğnenin içine bu şekilde birleştirdim ve geriye döndüm. Burada ise bu görmüş olduğunuz trabzanların tepesine sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. altı tane sık iğne yapıyoruz. Ve buradan yine bunu da bu şekilde yapıp sabitliyoruz. Ve burada yine bir, iki sık iğne, tekrar dolgunun üzerine bir sık iğne, tekrar iki sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane daha sık iğne yapıp kenar trabzanıma da bir tane sık iğne yaptım. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim ve geriye döndüm. Burada modelimizi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Alt sıradaki yapmış olduğumuz modelimizi tekrar ediyoruz. Buraya üç tane zincir, hemen bu kısma bir, iki, üç topladım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde dolgumuzu yapıyoruz. bir, iki, üç ve topladık. bir, iki, üç tane zincir. Burada ise yine Hemen belli arkadaşlar batacağımız yer. Şuradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnenin üzerine ikili trabzanlarımızı devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi burada bir, iki tane zincir çektik. Diğer kısma atlıyoruz. Yine aynı şekilde dolgularımızı yapıyoruz. iki, üç ve topluyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. bir, iki, üç zincir, iki zincir. Tekrar aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar burayı elinize göre e, zincir aralarını elinize göre çekebilirsiniz. iki veya üç. Yine aynı şekilde dolgumuzu yapıyoruz. Kapattık. bir, iki, üç zincir. Yine ikinci dolgumuzu yapıyoruz. bir, iki ve üç. Kapattık. Ara zincirimizi çektik ve yine e, tekrar şu kısımdan batarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz, altı tane. Sıra sonuna kadar bu şekilde geliyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptık. Yine bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi modelin tamamı bu arkadaşlar. Tekrar edeceğiz. Buraya bir tane zincir çektim ve geriye döndük. Burada hemen bir tane sık iğne, dolgunun tepesine bir tane sık iğne ve yine iki zincir arasına sık iğneleri yapıyoruz. Ve yine Tekrar bir sık iğne daha. Araya bir, iki sık iğne, hemen bu görmüş olduğunuz kısma sık iğne ile atlıyoruz. Şimdi burada yine bir, iki, üç, yani modelin tekrarı iki, iki, iki çektik. Burada e, yine iki tane tığımızdakini sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncüyü bu kısımdan alıyoruz ve ikişer ikişer toplayarak geliyoruz. Yine aynı şekilde topladım ve geriye döndürüyorum. Burada kaydırma tekniğiyle bu şekilde ve tekrar yine şu şekilde tutarak sık iğne yaparak bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı da bu şekilde aldım. Yine sık iğne yapıyoruz. bir, iki, yani modelin tekrarına devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben biraz yapıp ilerletip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi sizler için birkaç sıra ördüm. Evet, bu şekilde yapabileceğiniz güzel bir yelek modeli arkadaşlar. Bu videomda sizlere anlattım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.